He. Amerika'da o adresini de verdim. O orada askerliğinden muamelesinde yaptırdı. Öğretti şey oldu. Okuldan da mezun oldu. Onun muamelesini yaptırdık.
Sevgili seyirciler, e, şu anda e, BÜYÜKKIŞLA kasabasının Çatmapınar mevkiinde yapılan e, şenliklerde bulunuyoruz. Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor ve e, yanımızda e, Mahmut Kelecioğlu var. Evet, Mahmut Kelecioğlu var. Mahmut Kelecioğlu e, BÜYÜKKIŞLAnın e, tarihi hakkında bizlere bilgiler verecekler. Efendim, e, yaşınızı öğrenebilir miyim?
seksen dokuz.
seksen dokuz yaşındasınız ve BÜYÜKKIŞLAnın tarihi hakkında e, çok şeyler biliyorsunuz. E, BÜYÜKKIŞLA'ya yerleşen Türkmen Obası hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
BÜYÜKKIŞLA'ya yerleşen Türkmen Obası Akkoyunların Bayındır kolundandır. Akkoyunların bir Bayındır kolu var. Bir de Pehlivanoğulları var, bir de Çepni kolu var.
Evet.
Pehlivanoğullarından bir kısmı da Kozan'dadır.
Evet.
O da bizden beraber, o bizden evvel gelmiştir. Biz Akkoyun sonra Akkoyunlar şey, Diyarbakır'da hükümet kurduktan sonra oradan bizim kabileden, Akkoyunlu kabilesinin içinden bir kısmını bizim bugünkü buraya BÜYÜKKIŞLA'ya gelen kısımlarına Urfa'yı vermişler. Dedin Urfa'da e, orası sizin e, yaşantı yerinizdir. Oranın vergilerini alacaksınız. Orayı şenlendireceksiniz. Oranın idaresini yapacaksınız diye gönderilmiş. Orada Urfa'dan e, bunlar bizim köylüler için konuşuyor.
Evet, köylüler.
Diğer, diğer şeyin umumi e, Akkoyunların umumi tarihine girmiyor.
Tabii tabii, lütfen.
Bunlar orada e, bin iki yüz, bin üç yüz senesinde Urfa ve civarlarına gelmişler. bin altı yüz senesinin sonuna kadar aşağı yukarı orada bu kabileler yaşamış. Bu şeyler. bin altı yüzden sonra e, Akkoyunlu Devleti Otlukbeli Muharebesi'nden sonra bazı vakalarla de, o şey, yıprandıktan sonra devlet e, dağılmış. bin altı yüz senesinden sonra bizimkiler e, Halep o civarda, Halep, Antep o civarlarda, oradaki kasabalarda, köylerde kışın orada otlaklık yaşamışlar. Yazın da oradaki Toros dağlarına